Evet arkadaşlar, canlıların ortak özellikleri şimdi birinci dönem, 9 birinci dönem konusu. Bunun 3. sayfamıza, özetimin 3. sayfasına geldim. Metabolizmanın ikinci şıkkı katabolizmadır. Katabolizma yıkım demek. Anabolizma dehidrasyonun tam tersi olmuş oluyor. Yani anabolizma ve dehidrasyonun tam tersi. Anabolizmada ne oluyordu? Yapımda. Ve katabolizmada hidroliz olayı var. Su ile yıkım. Hidro suydu. Demin hidro su ile olduğunu söylemiştim. Su demek. Mesela hidronasti vardı. Su ile besinlerin yıkımıdır. Ve bu hidroliz olayı hep sorulur. ATP harcanmaz. Hidroliz de su iledir. ATP harcanmaz. Solunum, sindirim olayları yine katabolizmaya örnek. Organik polimerlerin yani büyük makromoleküllerin inorganik monomerlere yani küçük yapı taşlarına ATP ile yıkımıdır. Geldik bazal metabolizmaya. En az harcanan enerji. O da ne zamandır? Dinlenme halinde biz en az enerji harcarız. Hızı bir vücut yüzeyi, 2 yaş ve cinsiyet, 3 dinlenme, 4 ısı ile etkilenir. Vücut yüzeyi artışı ısı kaybı artışı ile hızlanır. Yemekten 12 saat önce ölçülür. Besin kanda normal düzeyde olduğu için yemekten 12 saat önce ölçülür. Anabolizma ve katabolizmanın büyüme yani özümleme ve yadımlamanın bu şekilde özümleme ve yadımlama şeklinde üniversite sınav sorusuydu. Ben de o şekilde hemen burada parantez içerisinde örneklerle verdim. Anabolizma yani yapım eğer yıkımdan katabolizmadan çoksa o canlıda büyüme ve gelişim olur. Anabolizma ve metabolizma, katabolizma birbirine eşitse yani yapım ve yıkım eşitse durgunluk vardır. Yani birbirine eşit duruyor. Yalnızca hiçbir gelişme yok mesela. Anabolizma eğer küçülüyorsa, katabolizma fazlaysa küçülme, gerileme var. Hastalık esnasında mesela bazı doktorlar ne der? Çocuklar gelişmiyor. Gelişmenin işte kilosuna boyuna bakarlar. Çocukta gelişme yok derler. Yani demek ki katabolizma fazla. Çocukta bir hastalık var veya herhangi bir şey var diye onun tedavisi. Yağ sentezi ve ester bağ oluşumu. Gliserol yağ asidi, 3 yağ asidi gliserolle birleştiği zaman esterleşme olayıyla dehidrasyon sentezi yani su çıkışıyla beraber ne oluyor? Nötral yağ trigliseritler oluşuyor, artı su çıkıyor. İşte bu nedir? Sentez olayı anabolizmaya örnek. Bunun tam tersi, oklar tam tersi yönde. Yağlar mesela her olayın tersi yok. Tam tersi yönde ise yağların, yediğimiz yağların mesela suyla beraber tabii ki enerji harcanıyor. Hidroliz olayıyla yıkımı.
Dehidrasyon tersi ama yağların yıkımında tabii ki enzimler kullanıldığı için enzimler ATP enerjisiyle kullanmak zorundalar. Diğer türlü basit çözümü değil. Evet, canlıların diğer ortak özelliği organizasyon. Canlıda en az enerji ile çok iş yapabilmek için canlılar organizasyon yaparlar. Yani çok iş için iş bölümü yapıyorlar. Bunların baş harflerine dikkat edelim. Amohtoso, atom, molekül, hücre, doku, organ, sistem, organizma. Atomlar, molekülleri. Hemen açıklayalım. Atom bir maddenin en küçük yapı taşıdır. Karbon, hidrojen, oksijen, azot birer atom. Demir, magnezyum bunlar atom örnek. Molekül, karbon, hidrojen, oksijen, bunlar magnezyum atomları, bunların hepsi nerede var? Klorofil molekülünde var. O da fotosentezde ışık emer. Şu şekilde bakarsanız bu da atomdan amohtosa, yani atom, molekülden canlı bitkiye kadar hepsini bu şekilde açıklayacağım. Burada klorofil bitkisi, bitkilerin nerede bulunduğu oradan sırayla. Üçüncüsü amohtosa'nın O'su. Moleküller nerede var? Bak, klorofil molekülü fotosentezde ışık emen moleküldür. Her yıl çıkan bir soru. 3. Organeller. Organel, örneğin klorofil molekülleri birleşir. Kloroplast organellerini oluştururlar. Klorofil nerede var? Kloroplast organelinde bakın. O onun içinde aynı Rusların hani şey var ya, iç içe giren bebekler, onun gibi düşünün. Doku, hücreler dokuları oluşturur. Nasıl hücreler? Belli görevi yapan çok sayıda hücre özelleşir ve böylece doku oluşturur. Örneğin fotosentez, yaprak hücreleri demiştim ya kloroplastta. Yapraktaki bir hücrede kloroplast var. İşte şurada yaprakta kloroplastlar var. Şu yeşil olan. Yeşil olmasını sağlayan şey kloroplast. Işığı emen de klorofil yapısı. İşte bu da parenkima dokuda oluşuyor. Organ belli görevli parenkima dokuları birleşir. Yaprak organları oluşur. 4 sistem. Yaprak organlarda taşıma sistemi ne oluşturuyor? Yani ne var? Sistem birçok organları için alıyor. Ondan sonra taşıma sistemi ile ne taşınıyor? Mesela su ve mineralleri getirip fotosentezde oluşan besinleri taşıyor. Yani odun boru ve soymuk boru bunda. Evet, ondan sonra sistemlerde organizma oluşturuyorlar. Bu organizma nedir? Bitki. Elma ağacı. İnsan mesela bir organizma. Bizler organizmayız. Hayvanlar organizmadır. Atomda 3 tane tanecik var. Elektronlar negatif yüklü, proton pozitif, nötron yüksüzdür. Nötrdür yani. Bu da kimyadan, biyoloji ile kimyanın ortak noktaları bilmemiz gerekli. O solunum, fotosentez tepkimelerinde. Molekül diyoruz. Molekül aynı zamanda iki veya daha çok atomludur. Oksijen, karbondioksit birer molekül. Demin bitkide örnek olsun diye klorofil vermiştim.
Element bir cins atomlu olan saf maddedir. H2 bakın ikisi de hidrojen, O2 gibi. Bileşik adından bile 2-3 tane şey birleşmesi lazım değil mi? Bileşik olması için 2 veya daha fazla atomlu. Mesela CO2, karbondioksit, su, içtiğimiz, kullandığımız su, hayat su, H2O, 2 hidrojen bir oksijenin birleşmesi oluşuyor. Evet, kimyasal bağ molekül ve atomları birbirine bağlar. İki tiptir. Bu da 2019'un üniversite sınavında sorulmuştu sularda. Çok o yıl bayağı bir düşük not olmuştu herkeste yani ÖSYM'de. Bağlarda soruluyor yani. Sudaki kovalent bağ ve hidrojen bağını bilmeniz gerekiyor yani. Su hayattır. Su önemli. Tek bağ ve çift bağ var. Tek bağ tek çizgiyle gösteriyorlar. Bakın. Çift bağ da çift çizgiyle gösteriliyor. Ayıraçlara geldik sıra. Ayıraç, indikatör yine hep sorularda çıkar. Bir şekil çizerler, içine fareyi koyarlar, bitkiyi koyarlar. Arkasından bu niye böyle oldu derler. İşte ayıraçlar. Mesela nitrik asit HNO3 proteinlerin ayıracıdır. Yani bir şey protein mi değil mi? Mesela önümüze bir şey koydular. Et mi? Yani ne olduğunu bilmiyorsunuz. Zerre. Aynı şu Kanıt filminde var ya. İnsanlar işte cinayetleri çözmek için bu madde neydi falan diyerekten işte otur adli tıpta vesaire kullanılabilir mesela. Proteinler nitrik asitle ayrıştığı zaman mesela bir etin üzerine veya mesela diyelim ki bir sütün üzerine nitrik asit HNO3 damlattığımız zaman ne renge dönüşüyor? Eğer sarı renk oluyorsa bu demek ki bu besinde protein var. İyot nişastanın ayırıcıdır. Mesela patates aklımıza geliyor nişasta. Nişasta iyot üzerine mesela patatesin üzerine iyot damlatıldığı zaman veya diğer adı Lugol ayırıcı damlatıldığı zaman mavi veya mor bir renk alıyor. İnorganikleri tespit etmek için ayıraçlar hep sorularda çıkan karbondioksiti tutan KO. Eğer karbondioksit tutucu varsa su bulanmaz ve çökelir. Eğer su aynı şekilde ise karbon ortam bulanmaz ve çökeliyorsa demek ki ortamda KO konduğu için solunum karbondioksitin KO'dan dolayı oradan anlayabiliyoruz. Suyun direkt çökelme olduysa o karbondioksiti tutmuş. Fenol kırmızısı bazların ayırıcı. Bazılara fenol kırmızısı damlatıldığı zaman mesela sabun, deterjanlar nedir? Bazdır. O zaman ne oluyor? Kırmızı renk alıyor. Mesela limonda asit var. Limonun üzerine mesela fenol kırmızı damlatılırsa sarı renk alıyor. Limon da sarı renk, oradan da aklınıza gelsin. Ama bunları ezberlemenize gerek yok. Renk değişiminden Bize ayıraç eklendiği zaman bazların ayıracı ve asitlerin ayıracı olduğunu bilmemiz lazım. KOH'un karbondioksit tuttuğunu ve suda çökelme olduğunu bilmemiz lazım. Diğer canlının ortak özelliği homeostasi. Canlılardaki tüm sistemler homeostasi, yani iç denge, kararlı iç ortam içindir. Home canlının evi, home ev demek ya İngilizce. Oradan da düşün. Ostasi statik, statik bir denge vardır. Yani evimiz denge. Bizim evimiz nedir? Canlının vücudu, yaşamı. İşte vücudumuz içimizdeki iç statik de denge. Yani kararlı bir iç ortam demek kelime anlamından yazılılarda çıkabilecek bir soru da aynı zamanda. Vücut ısı asit baz dengesi ile atık atımı buna örnek mesela. Vücut ısısını terlemeyle dengeliyoruz homeostazimiz. Asit baz dengesini yine vücudumuza su içerek tansiyonda mesela etkili. Atıkların atımı bu şekilde adaptasyon homeostasiye örnek. Adaptasyona geldik. Diğer ortak özelliğimiz çevreye uyum demek. Adapte olmak, uyum sağlamak. Bunu herkes biliyor zaten. Yine yazılılarda çıkabilecek güzel bir soru. Üniversite sınavında da hep bir şekilde kalıtsal olup olmaması çıkıyor. Hayatta kalma, üreme şansını artırır. Yani adaptasyon niye uyuyorlar? Hayatta kalmak için. Her şey yaşam için. Ve kalıtsaldır. Kutup ayıların beyaz post rengi, çöl bitkilerinde dikensi yaprakları, böcek, sürüngen, kuş atığı, ürik asit, sucul kuş, kurbağa, perdeli pamuk, parmaklarının perdeli olması mesela kurbağanın. Bu nedir? Bütün kurbağalarda bu kalıtsaldır. Sucul kuşlarda bu şekilde perdeli parmakları var, kalıtsal. Mesela kuşlarda ürik asit atılması, sürüngenlerde ürik asit atılması kalıtsaldır boşaltım atığının. Bitkilerde mesela diken yaprak. Diken yaprakla o şekilde atılmış oluyor. Böceklerde de yine ürik asit atıyor. Böcek, sürüngen ve kuşların ürik asit atığını unutmayalım. Böcek, sürüngen ve kuş. Sucul kuşlarda ve kurbağalarda perdeli parmak yine adaptasyon örneği. Geldik canlıların diğer ortak özelliği üreme. Üremede yine 10. sınıfta da çıkacak. Hem yazılı sorusu olabilir hem de üniversite sınavında zaten en basit şey. Yine bir yılda üniversite sınavında sorulmuştu. Tanımlar verilip hangisi hangisidir diye. Bu canlıların özelliklerinin ortak özellikleri, buna dikkat edelim. Neslin devamı için üreme işte. Neslin devamı için hücrelerin bölünmesiyle kendine benzer yeni bireyler oluşmasıdır. Eşeyli ve eşeysiz olmak üzere iki tip üreme vardır. Eşeyli üreme, eşeyli, eşey ile yani üreme hücresi ile iki tip eşey var. Nedir? Yumurta ve sperm oluşturan, yani dişiler yumurta, erkekler sperm oluşturuyor. Ve hemen bunu da buraya yeri gelmişken eşeyli üreme, üreme hücresi oluşturma, gamet oluşumu yani. Arkasından mayoz oluşumu ve bunların birleşmesi ise döllenme. Bu üçünü kapsar. Yani üreme, mayoz ve döllenme üçünü kapsar.
Anizogami diye başka bir üreme şekli var. Eşeyli üremede HK diye baş harflerinden şimdi bakacağız. Kalıtsal çeşitlilik bu şekilde oluyor ya, HK. H hermafroditizm, A anizogami, K konjugasyon, I de izogami. Hermafroditizm nedir? İki eşeyli demek. Herm, Afrodit. Afrodit hani Yunanların tanrıçasından aklımıza gelsin. Güzellik, cinsiyetle ilgili ya bu eşeyli, cinsellik açısından iki eşeği olan. Hangi canlının iki eşeği var? Bezelye, Mendel. Kalıtımı bu şekilde. Kim milyoner olmak ister de bile 125 milyarlık soruydu eskiden. Tenya ve solucan. İki eşeyli canlılar. Yani hem yumurta hem de sperm üretebiliyorlar. Eşey demek bu demek. Anizogami Haki'nin ikincisi, eşeyli üremenin ikincisi Haki. Hermafrodit neymiş? Hermafrodit, her iki afrodit cinsiyet var. Kelimesine bakıyorsun. Anizogami. Gami gamet demek. İzo aynı demek. Anizo olumsuzluk eki. Yani farklı büyüklükte gametler. Hani izohips eğrileri aynı büyüklükteyse, yani gami aynı büyüklükteyse izohips eğrilerinde aynı büyüklükte gametlere izogami deniyor. Zıt ise anizogami deniyor. Bunlar da işte biz anizogami gelişmiş hayvan ve bitkilerde bu şekilde yumurta ve sperm farklı büyüklüktedir olan canlılardır. Konjugasyon da diğeri. Konjugasyon bakteri, paramesyumun iki canlı arasında sitoplazma köprüyle plazmit DNA'sı, DNA parçasını yani genlerini aktarmasıdır. 10. sınıfta bunu daha ayrıntılı göreceksiniz. Bakteri ve paramesyumda oluyor. Üniversite sınavında çok soruluyor. Konju köprü demek. Eşeyli zaten iki tane canlı yan yana geliyor. Stop, bakın kırmızı 2. Kırmızı ile boyadım. Sitoplazma köprü ile. Bakterilerde ne var? Plazmit var. Yani halkasal DNA'sını aktarmış oluyor. Uyarı, konjugasyon, birey sayısı artmaz. Üreme şekli değildir. Ben neden buraya aldım? Eşeyli üremeyle kalıtsal çeşitlilik sağlandığı için. O yüzden bunu buraya aldım. İzogami, gametleri aynı büyüklükte canlıdır. Canlıların üremesi, bak su yosunu mesela buna örnektir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay biyolojime. İyi günler.